Gate T R YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Gate T R ekibinden İlknur'la birlikteyiz. Merhaba İlknur.
Merhabalar, nasılsın Gözde?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
E, bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel bir yayın yapıyoruz. Seni de ağırlamaktan, e, mutluluk duyuyorum. E, öncelikle istersen blockchain teknolojisinin etkisinden ve cinsiyet boyutlarından bahsedelim.
Teşekkür ederim. Tabii. Ee, ilk etapta blockchain teknolojisinin etkisinden bahsetmek e, olursa aslında finansal katılımı, yani kadınların e, finansal katılımlarını sağlıyor. Yine e, toplumsal cinsiyet eşitsizliğiyle mücadelede kadın haklarını savunmakta aslında blockchain teknolojisinin etkilerini kullanabiliriz.
Hı hı.
E, ve aynı zamanda yeni iş modelleri ve gelir imkanları yaratıyor bizlere. E, baktığımızda bunları kullanabiliriz. Cinsiyet boyutlarına geçecek olursak, e, Gözde biliyorsun ki coğrafya kaderdir mi demem gerekiyor, ne demem gerekiyor? Aslında biz ataerkil bir toplumda yaşıyoruz ve aslında sadece blockchain ve Web üçte değil, her konuda aslında kadınlar bir tık daha geride kalıyor baktığımızda.
Maalesef.
E, aslında birazcık e, erkeklerin sahne tozunu kadınlara bırakması gerekiyor bu konuda ve e, nasıl desek, şöyle e, kadınların aynı zamanda blockchain ve e, kripto paralarda da bilgilerini geliştirmeleri için, kendilerini geliştirmeleri için eğitimlerin de artması gerekiyor. E, kadınları bir toplulukla buluşturmaları gerekiyor baktığımızda. Bu şekilde.
Ee, şöyle, ben de hak veriyorum sana eklemek gerekirse. Hem, e, dünya olarak, daha doğrusu ülke olarak da söyleyebilirim, hem de sektör olarak erkek egemen bir sektör. E, ama neyse ki geçmiş döneme baktığımızda yine bu durum, e, değişiyor olduğunu görüyorum ben. Çok daha fazla kadınla karşı karşıyayım.
Hı hı.
Çok daha fazla güçlü kadınla karşı karşıyayım. O yüzden bu konuda mutluyum açıkçası. Bunun dışında sana soracağım bir soru da blockchain'in kadınları nasıl güçlendirebileceği ve blockchain endüstrisinde bir kariyere, e, devam ederken göz önünde bulundurması gereken şeyler neler sence? Bir kadın.
Tabii. A- Tabii. E, Aslında bizi ekonomik olarak güçlendiriyor. E, kendi işimizi kurmamıza ya da e, finansal bağımsızlığımızı kazanmamıza bir şekilde destek oluyor blockchain. Aynı zamanda da sosyal katılım. E, biliyorsun etkinliklere katılıyoruz. E, bazen kadınlar sunucu olarak geliyor. Yani bizim aslında sosyal katılımımızı, network'ümüzü arttırıyor. Ve bir de e, kadınların dijital becerilerini geliştirmek için yine az önce söylediğim gibi Eğitimler ve farkındalıklar çok önemli diye düşünüyorum. Ve bir kariyere devam ederken de e, network yapıp ağı genişletmek gerçekten çok önemli. Ve aynı zamanda becerilerimizi geliştirmek de çok önemli. Atıyorum bugün teknik analize bir yoğunluğumuz varsa yarın e, atıyorum D E P geliştirmeye bir yoğunlaşmamız gerekiyor. Sürekli kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Ve e, en önemlisi de kendimize inanmak. Çünkü dediğim gibi ataerkil bir toplumdayız. İşte e, kadından blockchain e, işte çalışanı mı olur, ne bileyim analist mi olur diye çok fazla tepkiler görebiliyoruz.
Ne anlar.
Evet. E, en önemlisi kendimize inanmak. Biz kendimize inandıktan sonra e, her şeyin olabileceğine inanıyorum. Hani derler ya e, beşik sallayan kadınlar dünyayı da sallar diye. Ben buna çok inanıyorum ve en çok buna önem veriyorum.
Eee, İlknur'cum çok teşekkür ediyorum. Eee, buradan yine sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum, eee, Gate T R izleyenlerini. Sen de eklemek istediğin bir şey olur mu bu konuda?
Ben de bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Beni davet ettiğin için de teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ederim. Eee, bu özel yayında, eee, yer aldığın için ben de mutluyum ilk başta söylediğim gibi. O zaman Gate T R izleyenlerine birlikte veda edelim İlknur. Senin de yabancı olduğun bir durum değil zaten bu.
Tabii. Evet, <laughs> alışkınım.
Evet, izleyenlere teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar. Evet, teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.